Hacı bir anımız aklıma geldi şimdi.
Hacı İtalya ise <laughs> gözün sabah sabah Allah'ını seviyorsan ya.
Hacı bir gülme moduna girelim de yaptığım bir şeydir bu ya.
Yayın bir gelsin bakalım. Şu an yayın gelmiş durumda ve ses kontrolü yapıyorum. Ne kadar niye bu kadar çirkin lan sesim?
Ha. Hacı sen ne yaptın böyle Allah aşkına ya?
Hoş geldiniz beyler, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Efsanelerle dolu bir haftaya hoş geldiniz. Aa bak bir an şey oldum Yasin.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hacı evet bir yükseldin.
Böyle bir dün peki çeviren, sana bir şey söyleyeyim, seni bıraktım eve.
Farkındayım.
Aynı polisler öbür taraftan yine beni çevirdi.
Yok artık.
Abi dedim 5 dakikada bir kontrol mü yapacaksın?
Şey peki dediler mi? Stop et dediler mi?
Evet. Ya şey normal durdum. Adam bana abi dedim 5 dakikada bir kontrol mü edeceksiniz beni dedim. Tamam tamam geç dedi bana. Hoş geldiniz beyler.
Çok komik ya.
Açılır açılır hemen. İnan kol titriyor basarken ha. Yasin acayip bir şey lan.
Vay, hacı efsaneleri özledik ki neler var neler arkadaşlar.
Bu arada hattın diğer ucunda Serhat Akın var arkadaşlar.
Sürprizler var.
Bilginiz olsun.
Aynen. Boğa, Kadıköy Boğası.
Yasin sanmayın. <laughs> Arkadaşlar Legend Worldwide. İngilizcem çok iyidir.
Hacı bir daha söyler misin?
Worldwide.
Vallahi hafif bir yağmur yağmaya başladı sanki.
Hacı <laughs> normalde Worldwide diyenler olur ona. Ben Amerikalı birkaç tane arkadaşıma sordum. Worldwide. Worldwide.
Amerika şey değil mi bizim?
Macera dolu olan.
Sen var ya sen. Tamam.
Evet, Ali de canlı yayına nihayet yetişmiş. Hoş geldin kardeşim. Bildirimlerine ben de sokayım YouTube'un, çünkü yani sokayım demiş ama. Bu sokayım Arapçadan gelen bir şey.
Peki sen Japonya'daki bir şarkı vardı biliyor musun? Sukiyo diye bir şarkı.
Aa hayır hayır, o daha farklıydı.
Biliyor musun?
<laughs> Biliyorum onu.
Tamam yok. <laughs> Kötü bir şey söylemedim ya. Öyle biliyorsun.
Hayır hayır, ama o değil, hani daha çok şeye benziyor.
Tabii canım o söylemek istediğin şeye benziyor.
Ha aynen biliyorum biliyorum.
Aynen öyle.
Bir tane kadın söylüyor.
Aynen. <laughs>
Azerbaycan'dan herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. İsterseniz çok fazla uzun tutmayıp deyip videoyu inanın ki 25 dakika tutacağız Yasin'le birlikte. Şimdi hemen şöyle bir kapataslak Yasin, şeyi açtım. Zico'ları, Oliver Kahn'ları bir güçlerine bakalım diye. Sıradan bir gideyim, hepsini bir isim olarak vereyim. Belki zamanı olmayanlar olabilir. Hemen bakıp çıkacaklar olabilir. Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Kaçırabilirim, Yasin'le birlikte yayındayız. Zico var. Hatta bu Zico size teknik direktör olan Zico değil mi?
Tabii tabii. Ki benim çok istediğimi bir türlü bulamadım.
Sen <laughs> erkeklere bugünlerde çok istiyor olman beni üzüyor. Zico, <laughs> Oliver Kahn, Steven Gerrard. Steven Gerrard'ın gelmesini çok istiyorum ama Yasin'le sabah mesajlaştık. İlk söylediğim şey neydi? Bu hafta Adriano gelecek bana hissettim dedim. Bakalım gerçekten hislerimde kuvvetli miyim? Pavel Nedved var. Adriano. Bu arada Reus'ları falan geçiyoruz acı. Hani işte efsane böyle bir şey.
Aynen öyle. Onlar şu an bizim şeyimiz değil tabii.
Yani efsane böyle bir şey. Adriano, Scholes ve Zanetti bende var ikisi de. Salas var ki o da iyi topçulardandır, iyi oyunculardandır. Gilberto Silva var. Biraz herhalde sönük kalır Gilberto Silva diğer efsanelere göre.
Şimdi burada bir sakinleşelim hacı. Aşağıda öyle bir efsane var ki beyler.
Tabii.
Yani bütün herkesin tüyleri diken diken olacak. Özür diliyorum kardeşim, böldüm.
O zaman o ismi sen söyle kardeşim.
Diego Lugano beyler.
Lugano. LG sponsorluğunda Lugano var arkadaşlar. Onun dışında bakıyorum en son herhalde o değil mi? Onun dışında yok, evet yok.
Aynen, altında başka yok hacı.
Arkadaşlar bir güçlerine de bakalım. Bu arada Yasin, ben bunların güçlerine bakarken Yasin de arka fondan Hüseyin abi, ha, yok o değil. Arka fondan şey hakkında bilgi versin. Neler var da bu hafta neler var Yasin? Ben de yavaştan şöyle oyuncuların güçlerine göstereyim.
Aynen sen güçleri gösterirken aynen hacı ben de neler var bilgilerini vereyim. Evet, hemen bir geleyim buradan ekranlarımdan, çok kısa bekletiyorum. Arkadaşlar öncelikle Co-op kampanyası devam ediyor. Yine 2'ye 2 bilgisayarla girebildiğiniz veya 3'e 3 girebildiğiniz online kısmında Co-op kampanyası devam ediyor ve bu 300 tane var olan efsanelerin de içinde olduğu koleksiyoncu kutusundan bir tane top açılımı veriyor size. Ve 1.20 GP ile çarpıyor ve 1000 DP antrenör veriyor. Yine bunu arkadaşınız varsa veyahut da kendiniz muhakkak girip oynamaya çalışın. İkinci online bireysel MyClub'da takım gücünüzü 1900 puanın altına düşürdüğünüz zaman birebir bir maç kazandığınızda yine bir top açılımı veriyor size burada. Ve 30. seviye olarak veriyor. Tabii bu üçü de 30. seviye, birinci seviye değil. Yine 500 GP veriyor. 1000 DP antrenör veriyor. Yine 1.20 ile çarpıyor. Yani muhakkak girip hatta buradan MyClub maçlarınızda normal sıralamadan ziyade buralardan devam edebilirsiniz. Ve bir diğeri de normal yine MyClub'da normal takımınızda bir takım gücü sınırı olmadan oynadığınızda yine 30. seviye, yine efsanelerden ve yine 500 GP artı 1000 DP antrenörü ve 1.20 top açılımı. Yani sıralamadan ziyade burada oynayabilirsiniz. Daha fazla GP kazanabilirsiniz. Tabii haftanın oyuncularından bir tane oyuncunuzun olması gerekiyor burada bu özellikleri alabilmek için. Totalde 3 tane efsaneyi top açılımını buradan 3 maçta alabiliyorsunuz.
Yasin gerçekten yani ıslandım biliyor musun?
Bu canlı kısmı.
O kadar güzel anlattın ki. Buyur buyur devam et. Bu arada küçük bir araya gireyim. Salas'ın dayanıklılığının 68 olduğunu bir şu küçük bir <laughs> bildireyim. Sonra devam et yine tekrardan.
Bilgisayarla arasında da arkadaşlar Challenge Cup var. Burada da tek yıldızlı zorluk derecesi çok rahat kazanabileceğiniz bir maçta kazandığınızda 14 tane beceri antrenör veriyor. Yine 500 GP veriyor. Burada bir çarpım falan yok. Bunu muhakkak alın. Takımınızı geliştirmek için bir faydası olur. Schalke kısmına baktığınızda da zorluk derecesi 2 yıldız. O da profesyoneli falan denk gelir herhalde. Yine sıkıntı yaşamayacağınız birinci seviye bir silver top açılımı veriyor. Ve burada 1.20 GP ile çarpabiliyor. Her maçı kazanabilirsiniz. Yedek gümüş toplarınız varsa buradan 1.20 GP verdiği için de GP kasabilirsiniz. Söz sende Serdar.
Yasin'im çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Ne demek abi?
Arkadaşlar bu arada koleksiyon kutusunda da yani toplamda 30 tane siyah, 90 tane sarı ve 180 tane gümüş var. 300 demiştin galiba değil mi top sayısı?
Aynen %10 bir siyah top ihtimali var.
%10'luk bir ihtimal var. Aslında %10'luk bir ihtimal kötü değil. Yani iş yapar.
Kesinlikle.
Bu arada Yasin konuşurken araya da girdim, kaçıranlar olabilir. Salas'ın dayanıklılığı 68 Yasin. Yani çok kötü ya.
30 dakika oynar en fazla.
Çok kötü. Yani hakikaten kötü. Player of the Week'te dün çok konuştuk. Mbappe olur vesaire. Hatta Recep'in videosunu paylaşmıştım kanalda da. Ama Recep de söylemişti daha sonradan unuttuğunu, Mbappe gelir diye. Mbappe gelmiş. Hatta isterseniz bir gösterelim. Bu arada bir tane de gümüş top koymuşlar. Hani kalp krizi falan geçirmek isteyen olursa belki buradan bir iki kişiyi kaybederiz diye. Mbappe gelmiş.
Kesin çıkar bize.
İhtimali yüksek. Bu arada bir tane belki coin alabilirim. 100 coin. Sırf bir tane buradan top açabileyim diye. Çünkü MyClub'da Cop'ta şey kasacağız. En azından bir tane ihtiyacım var. Alex Teixeira gelmesini çok isterim. Bu arada şimdi dikkatimi çekti. Güçlü bir oyuncu. Şöyle sıradan bir güçlerine bakalım. Sen istersen o ekranda açtıysan buradan 3 tane oyuncu seçme hakkın olsa hangilerini seçerdin Yasin ve onları bana bakıp söylersen ben de yavaş yavaş güçlerine şöyle bir bakayım.
Hacı Mbappe tabii ki. Öncelikle isterim. Oyunda sol bek sıkıntısı var. Ben şahsen Alexandro'yu 90 seviyede çok isterim. Üçüncüsü için de gözüme çarpan Dani Alves'i oynamayı pek sevmiyorum. Zaten Hector Bellerin takımının çoğunda var. Sanki Alex Teixeira biraz DP bastıktan sonra iyi bir oyuncu. Benim sevdiğim bir oyuncu.
Sanki bir de birçok mevkide oynama özelliği var. Bence Alex Teixeira üçüncüsü olabilir bende.
Bu arada Dani Alves'in dayanıklılığı 79. Bir tık artmış ama 79 dayanıklılık da oyun için maalesef çok iyi değil. Özellikle myClub'da hani bir maç yaparsın, bir tık yorgun çıkarsın ya, çünkü hepsine dayanıklılık basamıyorsun her maç.
Aynen.
Orada mesela 30 dakikalığa düşecektir onunla oynamanız. Alex Teixeira 90 patlama gücünde. Yasin'in dediği gibi tamam dayanıklılığı 78 ama özellikle sonradan falan oyuna soktuğunuzda iş yapabilecek bir oyuncu.
Son aynen 40 dakika 30 dakika iş yapar.
Hı hı. Bu arada Delorta vesaire de şunlara da bir göz gezdirelim hemen. Bu arada kaçırdığım yorumlar olabilir. Yasin, senin dikkatini çeken bir yorum falan olursa bakabilirsin.
Ben bakıyorum. Aynen. Enes top açılımı yapmış. Zico'yu bulmuş bile. Vallahi helal olsun kardeşim.
Bu arada küçük de şöyle hatırlatayım. Eğer ki hani top açılımlarında efsane bulduğunuz falan top açılımlarını bana serdarcosarr@hotmail.com'dan atarsanız yayınlayabiliriz. Böyle bir seride yapabiliriz arkadaşlar. İsterseniz hemen Schalke'ye geçelim. Bu arada Player of the Week'te de %81.8'lik bir top açılımı, siyah top açılımı yüzdeniz var. Schalke'ye geldiğimizde zaten biliyorsun anlaşmalı kulüp Schalke. O yüzden oyuncuların çok daha böyle hani özenli yapıyorlar.
Evet.
Özenli yapmak dediğimde Hüseyin abi aklıma geldi. %75'lik bir siyah top ihtimali var Schalke'de. Bakalım kimler varmış. Şu anda ilk defa açıyorum ben de. O Nastasic E durumdaymış Yasin.
Hacı o değil de Schalke deyince benim anılarım kötü anılarım aklıma geldi. Harit falan orada gördüm.
Anca Harit de Harit'tir ha.
Kötü oldu yani.
Bu arada Caligueri'nin dayanıklılığının 93 olduğu gözüme çarptı şu anda. İş yapabilecek bir oyuncu.
Aynen. Bir daha ismini söylemezsen sevinirim hacı bu arada.
Ben de aynen şey oldu ama bir şey söyleyeyim mi? Burada mesela en iyi ismini hangisini söylüyorum dersen kesinlikle Harit derim kardeşim. Bilgin olsun.
Helal.
Harit'in de güçlerini şöyle bir gelelim. Bu arada Nastasic gelirse bu hafta oynatamazsınız.
İnanılmaz. İnanılmaz.
E durumda büyük ihtimal hep kırmızı gelecektir. Ama biz yine güçlerine bakalım. Güçlerini de hemen şu şekilde görüyoruz. Ut var. Hemen bakıyorum. Yanında flüt var deyip aptalca bir espri yapmayacağım. Hemen şöyle güçlerine bakalım. Peki Yasin, hazır ben güçlerine bakıyorken burada sen de az çok bakmışsındır. İki tane oyuncu seç desem hangilerini seçersin?
Kesinlikle birincisi Harit. Çünkü şu an ekranlarımda o var.
Hı hı.
Yani dayanıklılığı 83 kötü değil. Sarsılmaz dengesi 93, hızı 91, patlama gücü 92. Her türlü iş yapar. Sağlam da bir oyuncu. İlk önce kesinlikle onu isterim. İkincisi de Vallahi hacı ikincisi <laughs> kimse istemem ya. Tek Harit gelsin burada.
Ahmet bu arada şey demiş. Carlos var bende, pas atamıyor. Hakikaten efsaneler oyunda çok kötü. Biz bakmayın artık hani biz demeyeyim, ben daha çok efsanelerle bir videoda 8 tane birden efsane çıkarınca kadroyu efsanelerden kurayım diye şöyle bir fantezi yaptım. Hani çoğu maçta efsaneleri denedim. Açıkçası hiçbir iş yapmıyorlar. Hani sadece göstermelik bir kadro. O yüzden aynen öyle bir heyecan falan getiriyor size.
Heyecan. Aynen öyle.
Onun dışında herhangi bir şey yok. Bu arada hazır level 50 Japon National Team'e gelmişken Yasin, bu konu hakkında bilgin var. Pası hemen sana veriyorum. Bakalım neler olacak.
Aynen. Bir tuzak yer arkadaşlar. Gerekirse herhalde Asya kısmı için yapılan bir şey bu. Bizi çok fazla ilgilendireceğini zannetmiyorum. Burada coin harcamak da çok saçma olur. Çünkü sınırsız top açma özelliği veriyor. 100 myClub puanı var. Açılımlarında en iyi oyuncu karşınıza baktığınız zaman öncelikle bir şöyle söyleyeyim, hepsi 50. seviyeye çıkıyor. Özelliği bu. Ama 30'dan başlıyor. Ama en iyi oyuncu Kagawa 81, işte Sakai 81, Inui 79. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, daha açıklayıcı olacak. %3.1 sarı top, %23.8 gümüş top, 66.6 bronz top ve %6.5 beyaz top. Yani kesinlikle ama kesinlikle açmaya değecek bir yer değil. Uzak durun arkadaşlar. Tamamen bir tuzak gibi geliyor bana burası. Herhalde bir Asya kısmını almak için.
Bana şey gibi geliyor. Bana şey gibi geliyor Yasin. Hani örnek veriyorum, biliyorsun Türkiye haftası geldiğinde Galatasaray, Fenerbahçe vesaire, Beşiktaş. Mesela full Türkiye'de oynayan oyuncularla bir kadro kurmak cazip gelmişti bize. Belki hani Uzak Doğu'yu dediğin gibi hani adam belki para basıp hani bunları full yapıp ben full Japon işte ya da ne artık bu Koreli mi Japon mu neyse, Japon bunlar herhalde.
Ha. Aynen aynen öyle. 50.
Hani ha, aynen öyle.
seviye yükseltme heyecanıyla aynen öyle.
Aslında para kazanmak açısından yapılan bir şey. Çünkü özellikle Japon ya da Japon oyuncularına devlet de çok fazla önem veriyor. Hatta Nagatomo'yu biz oynatıyoruz diye hatırlarsan Galatasaray'a mail falan atmışlardı. Teşekkür maili. Hani bu tarz şeyleri var. Hatta bizim Futbol Federasyonumuza 2 milyon euroluk bir teklif yaptılar. Galatasaray ve Beşiktaş maçını saat 1'de oynayın diye. Japonya'da yayınlayabilelim diye.
İzleyelim. Evet, evet.
He, bu arada böyle manyaklıkları var. O yüzden hani bayağı bağlılar oyuncularına ve takip ediyorlar. Belki ondan kaynaklı bir şey olabilir. Çok iyi özetlemedim mi Yasin?
Harikasın. İnanılmaz. Yani bir yağmur başladı burada.
Kesinlikle Sırılsıklam Aşık Olsam şarkısını buradan tüm sevenlere armağan ediyorum. Online bilgi kısmına bir bakacağım ekstralarda. Hani gözümüzden kaçan bir şey var mı? Bu arada yayından önce konuşmuştuk.
Login olma ödülü veriyor arkadaşlar. 26'sından itibaren ayın 3'üne, hatta 7'sine, 8 kaçına kadar, 9'una kadar 2 hafta boyunca bir gold level 1, bir silver, işte silver, gold vesaire, bu tarz böyle sanki böyle kedi fare oyunu gibi anasını satayım.
2 hafta tam.
Ama level 1 çok fazla iş yapmaz ama tabii hani ben bunu şeyde kullanıyorum Yasin.
Kopta belki. Aynen.
Aynı oyuncu gelirse onu 30 seviyeye çıkarmak kolay oluyor. 30 seviyeye çıkarınca birbirine basıyorum ve en azından hani mevcut oyuncumu güçlendirebiliyorum. 3 kat deneyim puanı diyor. 3 kat deneyim puanında bakalım. Maçları tamamlayarak kazanılan deneyimleri sınırlıdır bilmem ne falan filan. Bu MyClub'la şeyle ilgili.
Aynen.
Japon National'dan bahsetmiş, ortaklaşadan bahsetmiş, öne çıkan oyuncular, yeni oyuncuları söylemiş. Bile karşıyı zaten sen söyledin. Efsaneleri söyledik. Bu arada PES Ligi finalleri var. Tekrardan 2 gün sonra başlayacak. Her zaman yaptığınız gibi çok fazla zaman ayıramayabilirsiniz. Ama en azından bir maç yaparsanız 101. ve 100. ve daha altında bitirmiş olacaksınız ve 100 myclub puanı verecek. Ama benimki büyüktür, ben kazanırım, bileğime güveniyorum diyorsanız birinciye de 1000 myclub puanı veriyor. Yani coin'i veriyor, öyle söyleyeyim.
Evet. Hüseyin abi favori burada biliyorsun, onun büyük.
Hüseyin abi favori gerçekten.
Aynen.
Bu arada 27 Nisan 6 Mayıs arasındaki sorular hakkında bilgi diye bir şey var. Bu da herhalde e-posta ile ulaşılan kişilere, ha, aynen sadece cevap veriyorlar da geç şey yapmışlar.
Aynen. Geç cevap verilme bilgisi. Yani aynen. Bir iki sayfa bulunacak durumu. Aynen aynen.
Bu arada canlı güncellemeleri de bir kontrol edeyim. Şöyle birkaç sayfa, bunu çok fazla ben yani keyifle bakamıyorum bunlara. Çünkü bir oyuncu ne olursa olsun sizin elinizde A formda ulaşır. A forma ulaşır diye düşünüyorum. Yasin iyi bağladım bunu ama. Çok anlaşılır olmadı ama.
Aç çok iyisin ya.
Şu şekilde geçiyorum. Ben şu kampanyaları 10 üzerinden bir puanlamaya kalksam bu hafta kaç verirsin kardeşim?
Vallahi ben heyecanlandım Serdar. 10 üzerinden 9'um var benim.
Bu arada MyClub'da Yasin'le kasacağız.
Gerek top. Aynen.
Şu an 200 ne kadar GP'm var? 213.000 GP'm var. Bunu 225 ya da 250 bine ulaştığımızda bir top açılımı yapacağım. Bakalım neler olacak. Yasin'in de birçok hesabında zaten var açabileceği şey. Belki güzel bir, en azından biliyorsunuz ki hatta şuradan küçük bir kadroma da geleyim. Kadromda defans ve kaleciye ihtiyacım var. Bu arada co-op'ta kastığım kadro.
Cruyff'um var, Romario'm var, Scholes'um var, Beckham'ım var, Ray var, Totti var, Bebeto var, Giuly var ve McManaman var. Burada da Zanetti'm var. Yani stoper ve kaleciye ihtiyacım var. O yüzden kesinlikle Lugano gelirse çok çok iyi olacak benim için.
Hacı sana bir Oliver Kahn ve Lugano geldi mi tamamdır.
Ama dediğim gibi hani çok fazla full efsane kadromla beni yakalarsanız myClub'da büyük ihtimal düdüklersiniz. Çünkü gerçekten adam oynayamıyor. Yani efsaneler oynayamıyor arkadaşlar. Yasin'im çok teşekkürler. Yayına geldin.
Ne demek, her zaman kardeşim.
Bu hafta gerçekten bizim için mesai başlayacak. Çünkü kolay değil. GP kasmamız lazım. Bu haftayı değerlendirmemiz lazım. Instagram'dan kardeşim gördüğümde cevap veririm. Çok fazla mesaj geliyor. Yavaş yavaş bakmaya çalışıyorum. İnşallah gördüğümde bugün büyük ihtimal görürüm ve yazarım diye düşünüyorum. Dediğim gibi mailden bana açtığınız topları gönderebilirsiniz. Neler var kısmına bakar mısın dedi. Yasin aktardı aslında ama bir de istersen şöyle bir göz gezdireyim. Yasin demek iyi anlatamadım mı acaba? İnsanlar bu arada sıralamaya dayalı maça girdim.
Acı valla olabilir tabii, eksiklerimiz vardır ya.
Hayır, iyi anlatmamayla alakası yok. İnsanlar bazen görsel hafızası daha iyi olanlar oluyor. O yüzden görmek istediler. Yoksa senin anlatmana asla bir şey diyemem kardeşim.
Ha, yine gönlümü aldım ben.
Bence çok iyi özetledin. Online müsabakaya girelim. Çok kısa bir şöyle bir göz gezdirelim arkadaşlar. Çünkü zaten Yasin detaylı bir şekilde bunları aktardı. Murat görmemiş bu arada. Bir maç yaptığınızda hemen şuradan bir girelim. Burada bir maç yaptığınızda 30 seviye bir tane da Worldwide 30 seviye veriyor online bir maçta. Bu arada bunu tekrarlayabiliyorsunuz. Sadece ilkinde topu alıyorsunuz. Daha sonra ödül vesaire olmuyor. Hemen diğerlerine de bakalım. Bu arada engelledim o malı.
Şey ben de şey yaptım ama gözükmedi herhalde, değil mi?
Aa, yok yok.
Tamam.
Co-op var. Co-op'ta buna girmeme gerek yok. Zaten birçok kişi biliyor. 2-3 haftadır hatta var Yasin herhalde. O aynı şekilde devam ediyor. Challenge Cup var.
4 hafta olacak aynen.
4. haftaya gireceğiz. Challenge Cup'ta da 1900 ve 6 olması gerekiyor takımınızın gücünü. Yaparsınız 1900 altına. Bunu da girdiğinizde bunda da bir tane top açılımı veriyor. Bu görevleri tamamlayın arkadaşlar. Buradan da özellikle biz de tamamlarız Yasin'de top açılımı yapacağımız zaman. Çünkü nereden baksan yani 25 GP kazanmış gibi oluyorsun top açılımında. Bunlar önemli.
Evet.
Şimdilik bu kadar zaten akış olarak video olarak da atılacak YouTube'a. Oradan da bakabilirsiniz. Çok seviyorum sizleri. İzlediğiniz için çok teşekkürler ve huzurunuzda Yasin'e de çok teşekkür ediyorum. Kardeşimin kanalında PES Yani'yi de takip etmeyi lütfen unutmayın.
Ne demek kardeşim?
Sabahın bu saatinde 48 kişiye kadar ulaştık. Emeğinize sağlık. Herhalde artık bir şey oluyor Yasin. Hani Perşembe günü olunca 11'de güncelleme gelince Serdar'ın kanalında vardır bu izlenimi veriyoruz.
Aynen kesinlikle.
Bu da çok önemli bir şey. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Bu arada videoyu da öne çıkması için kapatmadan bir like atarsanız çok mutlu olurum. Çıkardığınız oyuncuları da yorumlara yazın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz.